Dünya malını verdik buraya. Biz dünya parasını verdik ya.
Adıyaman'da parkta spor grubuna zarar veren Suriye uyruklu şüphelileri uyaran Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş'a saldırarak kaçtılar.
Oynamaya başladılar, şey etmeye falan. Oğlum dedim orada ben e, Türk Suriye ayrım yapmadım.
Turgut Reis Mahallesi'nde Şehit Ömer Halis Demir Parkı'nda meydana bir grup Suriyeli uyruklu şüpheliler bir süre sonra parkta bulunan oyun gruplarına zarar vermeye başladı. Durumu fark eden Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş, şüphelileri uyarmasının ardından aralarında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine kavgaya dönüşürken, kavga sonrası ayrılan Suriye uyruklu şüpheliler aile yakınlarını da alarak tekrardan parka geldi.
Çocuk kardeşim elinize suyun masa üstüne çıkıyorsunuz. İn aşağı oğlum burada bak.
Taş ile bir süre tartışan grup sonrasında çıkan kavgayı gören mahalle sakinlerinin müdahalesiyle sonlandırıldı. Olay yerine gelen polis ekipleri tarafından kavgada olay yerinden kaçan şüpheliler yakalanması için çalışma başlattığı öğrenildi.
Bahçedeki uğraşmaya başladım. Kendi kendi işler içine uğraşıyorum burada. Baktım olmadı yine tekrar yine çıktılar. Oğlum.
Uğradığı saldırı sonrası açıklama yapan Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş, yabancı uyruklu şahıslara çözüm bulunması gerektiğini vurguladı.
Geldiler abi. Buraya masanın üstüne çıktılar. Ben de orada çektiler falan bahçe içindeyim. Bir baktım altı yedi kişiler. Çıktım üstüne buradan güreşme başladı. Buraya üstüne buraya üstüne. Oynamaya başladılar. Şey etmeye falan. Oğlum dedim orada ben e, Türk Suriye ayrım yapmadım. Çocuk kardeşim elinize suyun masa üstüne çıkıyorsunuz. İn aşağı oğlum burada bak. İnsanlar da aile, aileler ekmek yiyor, yemek yiyor. Bak burası yazdığınız yazılara bak. Ya şu yazdığın yazılara bak dedim. Ayıptır dedim bak. Tamam dedi bak birbirine konuşunca bak Arapça konuştular. Anladım Suriyeliler. Dedim oğlum bak ayıptır. İn orada güzel adam gibi oturun. Orada hala bahçedeki uğraşmaya başladım. Kendi kendi işler içine uğraşıyorum burada. Baktım olmadı yine tekrar yine çıktılar. Oğlum dedim laf anlamıyor musunuz? Çıktım oradan yanlarına geldim. Siz laf anlamıyor musunuz oğlum siz? Niye bu terbiyesiz yapıyorsunuz? Çıktım oğlum sen nereden geliyorsun? Altışehir'de oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun? Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun? Nem nerede? Sen nerede? Bir tane Türk Destek'te oturuyor bir tanesi. Sizin ne işiniz burada oğlum? Biz top oynamaya geldik buraya. Bak burada top sahası var mı kardeşim? Top sahası yok. Gidin bir okul masasında oynayın. Bak burada kızlarımız vardı. on beş on altı kızımız vardı. Oyun oynuyoruz. Burada taziye var, gürültü yapmayın burada. Çekin gidin dedim ben. Abi adamlar anlamıyor. Neyse bir tanesini yani dedim, kalk canım git burada sen görmüyorum dedim bak. De sen bak yaşlısın. Sana bir şey demek istemiyorum ama bak dedi. Bana terbiyesizlik bana itemezsin. Beni burada çıkaramazsın dedi. Burası parktır. İyi tamam dedim gitti. Neyse geldim içeri geldim tekrardan. Arada bir on beş yirmi dakika sürdü baktım aynı grup. Bu sefer çoğallaşmış. beş altı kişi grup şu an sekiz dokuz yedi sekiz dokuz kişiye çıkmış. Tam şu oyun seti oyuncaklarda gelmişler oturmuşlar dedim oğlum hayır dedim. Neye geldin yine? Ters ters bakıyor neye bakıyorsun yavrum sana hayır dedim ne oldu bir şey mi var? Babam bile ben tokat sen bana tokat attın dedi. E tamam oğlum sana bak burada bir sürü küfür etmişsin. Devletim bana zarar vermiş sana git diyorum burada uzaklaş diyorum bak. Kızlar burada rahatsız olmasın aileleri burada çıkın gidin diyorum burada oyunun yeri değil. Adıyaman'da sanayi bölgesi değil. Adıyaman'da sanayi yok. Ticaret yok. Evin kirası iki bin lira olmuş, iki bin beş yüz olmuş, üç bin olmuş, dört bin olmuş, beş bin olmuş. dört bin beş yüz tane, beş bin tane Suriyeli var. Artık Allah razı olsun Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum bakın. Ben koyu bir AK Partiliyim. Devletçiyim fakat artık bunlar bize kınağı getirdi.
Bu bunlar birinci derecedeki Suriyeliler. Türk mü, Suriyeli mi, İran mı tanımıyoruz. Biz ayrım da yapmıyoruz, ırkçı değiliz. Ama Allah rızası için artık bunlara çözüm bulun. Artık Antep'e gitsin, Sanayi'ye gitsin, Urfa'ya gitsin ama Suriyelilere göndermek gidecekse gitsin artık. Gerçekten Adıyaman için çok ağır, büyük olmaya başladı bunlar. Vatandaşımız bugün beş bin tane yakın bir aile, dört bin beş bin tane aile varsa burada dört beş bin tane ev demektir. Bunlar bugün boşaldığı zaman evlerin kirası iki bin liradan bin lira düşecek, beş yüz lira düşecek. Sobanın evin kirası bile bugün beş yüz lira, bin lira istiyor adam ya. Vatandaş mağdur durumda, perişan durumda, ekonomik sıkıntısı var. Bir de bunların bize, bırakın bunu muhtara saldırıyor kardeşim. Adam beş altı kişi grup halinde gelip muhtara saldırıyor.